DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
DÜĞÜNÜM VAR BENİM ANLAMIYOR MU?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
DÜĞÜNÜM VAR.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.